Vallahi عندك وعند عيونك يا ولا يهمك. Şerif sen de hoş gelmişsin. Başkanım ben sen de hoş gelmişsin abi.
Efendim Hacı. Aleyküm selam. Vallahi
Biraz geç oldu.
He. Sorun yok.
Şimdi sıkıntı dediğimiz zaman yani mümkün değil veya çözümü yok. Sıkıntı o. Sıkıntı yerine e, ihtiyaç. Şimdi ben daha öncesinden zaten Esnaf ve Sanatkar Odaları Birliği Sayın Şefik Bakay'ın şahsında tüm oda başkanlarımıza bu toplantı için teşekkür ediyoruz. Esnaf ve sanatkar odalarımızın başkanlarının her birinin ayrı ayrı ihtiyaçları, her birinin ayrı ayrı talepleri vardır. Genel manada başkanımız da belirttiği gibi kayıt dışı e, faaliyetlerle ilgili. Bu kayıt dışı faaliyetlerle ilgili tüm odalarımızın e, talepleri vardır. Bu bizim sadece belediye zabıtasının veya sadece belediyenin yapacağı bir e, çalışma değildir. Bunu ilgili kurumlarımızla, maliye e, ve vergi dairelerimizle ve ayrıca çeşitli meslek odalarıyla birlikte yürütülmesi gereken bir faaliyettir. Biz kayıt dışı olsun olmasın, velev ki kayıt altında olsa dahi halkımıza kaliteli hijyen şartlarını azami ölçüde taşıyan ve ayrıca helal lokma hususunda esnafımızın tescili amacıyla e, denetimlerimiz zaman zaman devam etmektedir. Bu haksız rekabet sadece kayıt dışında değil, eğer sağlıksız şartlarda bir gıda maddesi satılıyorsa veya eksik gramajla ilgili e, herhangi bir e, uygulama varsa bunları da yine biz hem mal e, vergi daireleri hem bir de ayrıca Tarım İl Müdürlüğü ile birlikte ortaklaşa e, yürütmüş olduğumuz faaliyetlerdir. Bugün oda başkanlarımızın her birinin tek tek odasıyla ilgili taleplerini ve ihtiyaçlarını e, yeniden birlikte değerlendireceğiz. Geçmişte yapılmış olanları konuşacağız. Yapılamamış olanların sebebini izah edeceğiz. Veya yapılması şu anda ihtiyaç haline gelmiş olan Çalışmalarımızı da birlikte değerlendireceğiz. Çünkü değişen şartlarda bundan on sene öncesinde ihtiyaç olmayan bir husus bugün için ihtiyaç haline dönüşmüştür. Ben de esnafın içinden geliyorum. Esnafın meselelerini belediye başkanı olmadan önce de biliyorum. Belediye başkanı olduktan sonra uygulamada hep birlikte halkımızın en sağlıklı şartlarda, esnafımızın en itibarlı şekilde, en helal şekilde kazancını temin etmesi için hep birlikte oda başkanlarımızla, esnafımızla ve belediye ile ilgili bütün birimlerimiz, ayrıca Tarım İl Müdürlüğü ve vergi dairelerimizle birlikte işbirliği halinde odalarımızın ve esnafımızın hizmetinde olacağız. Bugünkü e, ziyaretimizin sebebi odur. Bu ziyaretlerimiz sadece bugüne mahsus olmayacaktır. Zaman içerisinde tekrarlanacaktır.
Sayın Büyüğümüz Fevzi Demirkol Haliliye Belediye Başkanımız sağ olsunlar Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği'ne ziyarette bulunmuşlardır. Biz bu vesileyle kendilerine teşekkür ediyorum. Ziyaret amacı esnaf ve sanatkarlarımızın Haliliye bölgesindeki, ilçesindeki sıkıntılarla ilgili olacaktır. Bu sıkıntılarımız içerisinde bizim esnafımızın, odalarımızın sıkıntı içerisinde en başta kayıt dışı esnaf ve sanatkarlarımızın kayıt dışına alınması önemlidir. Bu kayıt dışı olmazsa olmamızdır. Çünkü e, kayıt dışı olmadığı zaman haksız rekabet olmaktadır. Bu haksız rekabeti önlememiz için de e, belediyelerimizin bu ruhsat vermekle yükümlü oldukları için kontrol da kendilerine aittir. Bu kontrolün içerisinde ruhsatsız esnaflarımızı kayıt dışına almaları önemsiyoruz. Bu da haksız rekabeti önleyecektir. Ayrıyeten Urfa'mızın tabii e, Haliliye bölgesi olarak sıkıntıların içerisinde başkanlarımız da kendilerine ileteceklerdir. Kendilerine bizleri ziyaret ettiğinden dolayı başkanlarım adına teşekkür ediyorum.